Enteresan bir Eylül ayı olacak demiştik zaten.
Evet.
Yılbaşı sohbetlerinde de, yılbaşı özel bölümümüzde de Eylül ayına giden süreçte de öyle de oluyor. Haritalarımızla konuşalım isterseniz.
Tabii bolca haritalarımız var yine.
Bu hafta evet 6 haritamız var çünkü.
Evet, hızlıca geçelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle tepe noktasına denk düştüğü için bu. Demek ki oradaki yönetimle ilgili konular, yönetimin sorgulanması, tabii burada bir otorite ve güç çekişmesi devrede olur. Güney Amerika üzerinden geçen hatlar da var. Bu Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Amerika ülkeleriyle ilgili ilişkileri manasında sıkıntılı. Mesela Venezuela ile sıkıntılar olmuştu. Hani bu bölgeden de geçen hatlar bunu gösteriyor olabilir. Ve burada bizim bölgemize de baktığımız zaman bizim bölgemizden aslında çok sert hatlar geçmemekle beraber bizden biraz daha Asya tarafına doğru gidersek Rusya üzerinden inen Kazakistan, İran bu bölgeden geçen hatlar var. Şimdi İran astroloji haritasının Mars derecesi balık ve Satürn balık burcuna geriledi. Tutulma Başak tam karşıt burçta. Dolayısıyla İran üzerinde gene bir takım oyunlar dönecek demektir. Bizden biraz daha aşağı Suriye. Birazdan bu tutulma kapsamına giren ülkeleri okuyacağım. Suriye bunlardan bir tanesi. Tabii Suriye ile ilgili olan durumları hepimiz biliyoruz.
Hepimizi yakından ilgilendiriyor.
Evet, o bölgede dikkat çekecek. Bir sonraki haritamıza bakabiliriz. Tutulma 29 derece Başak'ta olacak ve Satürn 28 derece Balık'ta karşıt, Neptün de 0 derece Koç'ta. Yani Neptün'le Satürn'ün orta noktası 29 derece Balık'a denk düşüyor. Tutulma 29 derece Başak'ta, tam karşıt. Bu tutulma Satürn Neptün ortasına düştüğü için orta noktasına devlet erkanı ile ilgili sıkıntı verir. Bazı görüşlere göre lider kaybı verebilir. Liderlerin alaşağı olmasını beraberinde getirebilir. Liderlere yönelik müphem, hani böyle ne olduğu belli olmayan bazı hareketler, bazen saldırılar, dünya geneli için konuşuyorum. Suikastler bu konuyla ilgili hep söylenilen, konuşulan şeylerdir. Olur olmaz ama bu bir genelleme. Bir diğer dikkat çeken husus, Satürn ve Neptün Rusya'da özellikle devrim döngüleriyle alakalı tarihsel olarak baktığımızda ve bu ikisi bu yıl ve önümüzdeki yıl çok yakın ilerleyecekler ve beraber ilerlerken bunu tetikleyen tutulma, yeni ay, dolunaylar olduğunda da biz Rusya ile ilgili bir takım hadiseleri görüyor olacağız büyük olasılıkla.
Enteresan. Göreceğiz.
Şimdi bu onlardan bir tanesi.
Dolayısıyla bu Rusya ile ilgili belki işte lidere yönelik herhangi bir karşı duruşla alakalı Rusya'nın daha aksiyonel olma gayretleri ama bazı başarısızlıklarıyla da alakalı olabilir. Yani Satürn, Neptün bir isyan dalgasını, otoriteye karşı duruş dalgasını beraberinde getiriyor. 29 derece bir burcun son derecesi. Bir burç 30 derece, 29 anaretik yani sonlanma ve krizle alakalı. Mars da 29 derece terazide. 29'lar çok olduğu zaman astrologların dikkatini çeker. Satürn de 28,5 derece, yani o da 29'a yakın. Bu bir kriz demek. Ekonomik kriz demek, siyasi kriz demek ama bir şeylerin de sonlanmasıyla alakalı. Geçtiğimiz yayınlarda belki çok yoğun bahsetmedik, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Plüton gezegeni belli dönemlerde dünyanın ekvatoruna göre kuzey deklinasyonda, bazen güney deklinasyonda salınıyor. Bu uzun yıllar süren bir dönem. Şimdi güney deklinasyonda salınmaya başladı. 2025-2035 arası 10 yıl boyunca. Şu anda da ekstrem deklinasyon dediğimiz bir bölgede Plüton Kova burcunda. Bu ne anlama geliyor? Çok iyi bir araştırmacı, İngiliz Astroloji Derneği'nde makalesi yayınlandı. Bu kişinin verdiği bilgiye göre otokratik yönetimlerin çöküş zamanına.
A, enteresan.
Yani daha tekil, daha baskın, daha otoriter yönetimlerin düşüşte olduğunu bayağı tarihsel bazda çok güzel bir çalışma yapmış, araştırma yapmış ve bu genel anlamda bir uyanış, devrimler, halkı öne çıkaran konular, ancak halkı düşünen, empati yapan liderlerin hayatta kalabileceği, ayakta kalıp, yani hayatta derken siyasi olarak, siyasi hayatına devam edebileceği ama bunun dışındaki halkla empati yapamayan liderlerin de alaşağı olacağı bir zaman dilimi.
Çok güzel. Edebileceği. A, çok enteresan.
Bu 10 yıllık bir periyot ama ve lakin bu Eylül'le beraber Kasım 23'e kadar Plüton maksimum güney deklinasyonda olacağı için biz bunun içinde olacağız bir. 2025-26 yılları yaz aylarında da öyle. Ama şimdiden bir en azından görüş ortaya koyalım. 2026-28 arası büyük lider değişimleri zamanı. Ve daha dediğim gibi işbirlikçi, takım oyunu oynayan liderler zamanı.
Daha empatik belki.
Evet, böyle bir zamana aslında bu Eylül ayındaki bu tutulmayla beraber giriyoruz.
Giriyor muyuz?
Çünkü bu da buna benzer bir durumu anlatıyor.
Harika.
Evet, böyle özetleyebildim.
Çok güzel.
Umarım fayda yaratmışızdır. Şimdi bu Türkiye astroloji haritasını yine tetikliyor, ay derecemize de baskı yaratıyor. Dolayısıyla halk üzerinde baskı yaratan bir takım durumları anlatıyor. Halkla ilgili şeylerin daha fazla ortaya çıkacağını anlatıyor. Tabii halkın duyguları çok çok önemli.
Dolayısıyla bu tutulma civarı biraz bizde bazı türbülanslar olabilir 21 Eylül tutulması. Tabii bazı otorite figürlerini, bazı politik liderleri de ilgilendiriyor. En başta Sayın Özgür Özel'in tam doğum gününe denk geldiği için tabii ki haliyle onun daha fazla bir sorumluluk yüklenmesi ya da bazı zorlanmalarla karşılaşması gibi temaları da beraberinde getirebilir.
Stres getiriyor yani kısaca.
Evet, yani tutulma doğum gününüze denk gelirse bu sizin için ekstra bir zamanı işaret eder ve yeni doğum haritanı, yani yeni yıllık haritanızda bir nevi size fazla sorumluluk yükleyen ya da önünüzü kesen, engellerle sizi karşılaştıran, sizi kısıtlayan bazı durumlarla karşılaşırsınız. Bu yüzden 21 Eylül civarı doğanlar için tabii ki hani bu Satürn'le hizalanan bir tutulma olduğu için bazı sınırlanmalar anlatır. Otorite figürlerinin sınırlanması demek neticede.